Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bugün yine bir günlük işler tadında bir video yapacağız. Ufaktan birkaç programımız var. Onlara hem söyleyeyim. Daha sonra da videoya geçeyim. Öncelikle sabah geldiğimde zeytinin orada bir tane ağaç yıkılmıştı. Dün bayağı bir yağmur yağdı. Sabaha kadar yağmur yağdı. Toprağı yumuşadığı için daha önce devrilen bir ağaç vardı. Düzeltmiştik. Toprak yumuşadığı için muhtemelen yine düştü. Aradaki en büyük ağaçlardan biriydi. Onu düzelteceğiz. Kaynakçı gelecek inşallah gelirse. Çünkü kaynakçının bir an önce burayı yapması lazım. Aşı yolunu. Aşı yolunu bitirdikten sonra biz hayvanların hepsini tartıma alacağız. Onun dışında bir 40 tane düve gelecek yurt dışından. 20 tanesi gebe düve, 20 tanesi boş düve olacak şekilde 40 tane düve geliyor. Onların yerini ayarlayacağız. Hem de onları muhtemelen 1-2 saat içinde gelir. Onların indirmesini falan yapacağız. Onun hakkında da ufak tefek bir bilgi paylaşmaya çalışacağım. Şimdilik planımızda bunlar var. Onun dışında ne gelişir tam olarak bilmiyorum. Hemen videoya geçelim. Daha önce zaten düşmüştü kökleri. Kopmamıştı. Kaldırdık ayağı, yeniden yeşerdi. Büyük ihtimal dünkü yağmurla toprak yumuşayınca bir daha düşmüş. Kaldırma kaldırma kaldırma, önce çakalım ondan sonra kaldırırız.
Ne çakayım?
Demiri. Demiri dibine çakalım ondan sonra yavaş yavaş bırak. Arada da en büyük ağaç bu. Şimdi önce bir danalarımızı kontrol edelim. Bir problem, bir sıkıntı var mı diye. Genel olarak keyifler yerinde gibi duruyor. Bu ayki kilo artışını aşırı merak ediyorum. Beklentim çok yüksek değil ama neredeyiz, hangi kademedeyiz onu öğrenmek istiyorum. İşte hayvanları tartım yaparken sıkıntı yaşadığımız için kaynakçıyı çağırdım. Anlattım, tamam dedi geleceğim bugün yarın, bugün yarın. 3 gündür bizi oyalıyor. Normalde çoktan tartım yapmış olacaktık. Şuraya bir kesme atacak. Kapı şurada zaten. Danaların hepsini buradan içeriye aldığımızda mecburen aşı yoluna girmiş olacaklar. Oraya bize bir kesme yapacak. Bir de arkalarına koymak için bir çatal yapacak. Onun için bekliyoruz. İnşallah bugün gelir de hallederiz. Bugün o gelirse muhtemelen yarın da tartımı yaparız.
Şu an için bir sıkıntı görmüyorum. Genel olarak iyiler. Yani tartımı yaptıktan sonra bariz bir fark varsa bazı hayvanlar arasında, örnek vereyim 400 kilonun üzeri 60 tane falan hayvan varsa o 60 taneyi farklı bir bölüme, diğerlerini farklı bir bölüme ayıracağım. Küçük büyük olarak. Çünkü küçükler büyüklerin yanında yem yiyemiyorlar. Ve kilo artışları düşük oluyor ve ortalamayı onlar düşürüyor. Genel olarak bir sıkıntı yok bu ranguslarda. Şimdi önce bir gidip ağacı halledelim. Ondan sonra diğer işlere bakalım. Bir sakin olun la. Hepsi birden kaçıyor. Tamamdır. Bu suluğu da hallettik. Neyini hallettin diyeceksiniz. <laughs> Önceki videoları, günlük işler videosunu izleyen arkadaşlar bilir. Şurada bir hortum vardı. Aslan Bey'in suyunu böyle elle dolduruyorduk. Şimdi hortumunu falan bağladık. Şu anda otomatik olarak çalışıyor. Su seviyesi azaldıkça dolduracak. Şuradan şöyle ileriye gidiyordu normalde. Onu kesip altına verdik direkt. Düveler de daha gelmedi. Neredeyse öğlen oldu. Hala gelmesini bekliyoruz. Bunlar da yarın kesime gidecek bir kısmı. İçinde büyük olanlardan 15 tane, 16 tane ayıracağız. Kesime göndereceğiz. Yani anlayacağınız yakın zamanda kesim videosu geliyor. Şuradaki bozuk suluğu da yaptık. Bu makinenin zinciri yine kopmuştu. Hatırlarsanız zincir kopuktu. Tamir ettik, çalıştırdık. Güzelce çalıştı. Yine zincir koptu. Depremden sonra 6 ay çalışmadığı için hep pas tutup çürümüştü. Çok kopuk yeri buldum. Bak hijyen. Terlik yapıştı mı arada kalıyordu. Mecburen böyle yalın ayak girdik bokun içine. Şimdi onu bağlayacağız kopuk yerden. Bir yandan da yem geldi. Yakın zamanda rasyon videosunu da paylaşacağım. 4. ay başlangıcı diye. 3 ayımız geride kaldı. Doğru değil mi? Aynen 3 ayımız geride kaldı. Şimdi yem gelsin. Yemi de indirtelim. Ondan sonra sıyırcıyı bitirelim. Şimdi bir de hayvanlar gelecek. Sabah 8'de gelecek dediler. Dün akşam 8'de gümrükten geçti hayvanlar. Sabah 8'de burada olur dedik ama daha gelmediler. Bir yandan onları bekliyoruz. Suluklarını, samanlı yemini, her şeyini ayarladık. Bekliyoruz. Yemi buraya dökeceğiz. Ama güzel bir şekilde dökmemiz lazım.
Çoğunu çuvallı istedim bu sefer. O kantar mevzusu yüzünden yanlış veriliyor vesaire. Onun için bu sefer hepsini ayrı ayrı yapacağız. Karışım değil. Hepsi ayrı çuvallarda, belli oranlarda. Karışık olduğu zaman birbirinin içine iyicene karışmıyor. Şimdi kamyon gelsin bir bakalım nasıl getirmişler de. İnşallah yolda tekerin patlıyor senin. Kuşta şuraya yanaş dedim, iyicene yanaşmadı. 5 metre boşlukla geldi döktü yeme. Neyse. Küfür etmedim. Sansürlemiş gibi oldum zaten. Bak hepsi birbirine karıştı. ATK, PTK hepsi birbirine karıştı. Yarın yömyeci getireceğiz. Bunların hepsini düzelteceğiz. Hadi git, Allah belanı versin, git. Git, ben normalde bir insana bu kadar beddua okumam da sen hak ettin. Tamam.
Bunlara karışık mı lan?
He. Öyle bir gidin buradan. Bir iş yapıyoruz şurada. Deyim yerindeyse bokunuzu temizliyor. <laughs> Bu şekilde. Bugün iyi günlerini yaşıyorsun ona göre. Yarın kebap olacaksın. O gidecek, bu gidecek, bu gidecek, o gidecek, o gidecek, o gidecek. Çok fazla gidecek. Sen en ön sırada gideceksin oğlum. Kaçarın yok. Girişi tamam. Onu hallettik. Şimdi diğer taraftan bağlayacağız. Geliyorum. Peder. Peder burada herhalde, kaçtığımı sanıyor ara sıra bak. Seslerini kontrol ediyor. Ha? Devireceğim. Bugün eve alınırsak iyidir. Şimdi bir elimde kamera zor olacak ama oldu.
Hayvanlar uzun yoldan geldiği için yine üzerinden geçeyim, daha önce söylemiştim ama yeni izleyenler vardır. Uzun yoldan geldiği için ilk 12 saat, daha doğrusu ilk 2 gün normalde de bunlara biz bir gün yapacağız. İlk 24 saat diyeyim, sadece saman yiyecekler. Sadece bunu yiyecekler yani. 1-2 saatte su içmeyecekler ilk indikleri zaman. Mide yerine oturduktan sonra hayvanı artık yeme içmeyi serbest bir şekilde hale getirebiliriz. İlk 2 saat aç kalacaklar. 2 saat sonra sadece saman ve su. Tamamdır. Seyirci çalışıyor. Umarım gübreyi götürebilir. Ağır geldiği için. Gerçi peder başında zaten yavaş yavaş götürür, o bu işin uzmanı. O halleder orayı. Şimdi bir tek hayvanların gelmesi kaldı. Onu bekleyeceğiz. Elim mis gibi gübre kokuyor. <laughs> Bu kokuyu hayvancılık yapan arkadaşlar iyi bilir. Yıkasan da geçmiyor 2-3 gün boyunca. O derece berbat bir koku. Kaynakçı geldi. Orayı hallediyor. Elektriğini de bağladım. Burada yakınlarda elektrik olmadığı için bu panodan aldık. Bak şöyle şuradan bir tane hat attım şuraya. Kabloyu buraya cırtla sabitledim. Toprağı da buradan şuraya attım. Bu şekilde bir elektrik çektim adama. Ölmeden başardık. Şaka bir yana şartel olduğu için rahat rahat bağlayabiliyorum. Elektriği tamamen kesip bağlantıyı yapıp tekrardan açıyoruz ve çalıştı. Peder orayı çekmeye çalıştı, çekemedi. Şimdi su basıyorlar oraya. Birazdan oradan geçersem göstereyim diyeceğim de geçmeye pek niyetim yok. Onlar oraya su basıyor. Su bastıktan sonra çekmeye başlayacaklar. Çok aşırı katı olduğu için ilerlemiyor. Bak adama bak ya. Cep Herkülü maşallah. Tek başına kaldırdı o kapıyı. Oğlum görünüşünüz benim hoşuma gidiyor ya.
Az önce dibine gelen adamlar şimdi kaçıyor. Şimdi buraya böyle bir şey yaptırmayı düşünüyorum. Yani böyle yapıyoruz daha doğrusu. Tabi bu böyle sabit olmayacak. Buraya şimdi bir direk atacak. Artık hangisine denk geliyorsa. Buna denk gelmez, şuna denk gelir muhtemelen. Buradan da bir yere direk atacak. Bunu tekrardan kaynağını kıracak. Bu normal kapı olarak kullanacağız. Bu da burada sabit şekilde kalacak sürekli. Hayvanlara içeriye aldığımız zaman böyle huni gibi olduğundan burası rahat bir şekilde giriyor. Bir ara zaten ilk tartımlarda öyle yapmıştık. Çoğu arkadaş biliyor zaten onu. Yarın da inşallah tartım işimizi yapacağız. Gözüm çok kesmiyor ama bakalım. Hem erkeksiniz hem korkaksınız. De bu kamera daha kirliymiş. Şunu halledelim bir bakalım. Hayvanlar daha gelmedi. Herhalde geceyi bulacak bu gidişle. Bak.
Metremiz yok.
Metremiz yok, kabloyla bu şekilde ölçü alıyoruz. Ben kapının üzerinde emanet duruyorum. Tamam. Tamam değil mi, aldın?
Tamam aldım.
Al hacı.
Bırak.
Ölmeden aşağıya inek. Ustamız ihtiyar biriydi, belki hatırlarsınız, kaynakçı. Onun arabası yolda arıza yapmış. Onun için ortağa geldi. Arabada bütün malzemeler kalmış. Daha doğrusu ufak tefek malzemeler arabada kalmış. Metre de bunlardan biri. Ölçüyü de biz de mecbur bu şekilde aldık. Sonuçta çözdük ama olayı.
Aynen.
İşin özüne bakmak lazım. Çekmeyi başardılar herhalde. Hayvanlar geldi. Tır gözüküyor. Ha orada. Hadi bakalım. Şuradan karşıya alacağız.
Neyse gel öyle gel gel. Gel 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 gel. Gel. Tamam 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 tamam. Kapağı nereye inecek? Yeter yeter. Bunlar da meraklı. Kaçmıyorlar. Seni o da yukarıdan bağırıyor. Merhaba kızlar. Merhaba kızım. Gel. Aferin. Sizle iyi anlaşacağız gibi ha. Da belli olmaz, belki bu videoda talibiniz de çıkar. Hemen göndeririz size. İsteyen varsa bu kızlar satlık. Haberiniz olsun. Meraklı. Melahat. Maşallah. Bir ah doğum yapmış diyor. Ha canlıymış.
Okay. It's your luck.
İnşallah bir yere kırık değildir.
Is it broken? Any luck? No, I think it's It's healthy.
Yes.
İyi gibi duruyor.
Nicola.
Nicola.
Nikolas.
Okay.
Nicola, Nicola.
Nikola.
Okay.
Lak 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 lak. Lak.
Okay.
Bir nek biraz. Yani 40 aldık, 41 geldi. Git git git. Al şuraya temiz yere git. Tamam bırak buraya.
Biri doğurmuş.
Bayağıdır doğurmuş ha.
Bayağıdır doğurmuş usta bu.
Tamam. Tamam hiç karışma, ben hallederim. Annesi bu. Yürü git önce yavrunu doyur. Ondan sonra karnının derdine düşersin. Çık dışarıya. Dışarı oğlum. Oy. Dışarı dışarı. Dışarı dışarı dışarı. Diğer tarafa.
Biberonu bulamadık. Zaten biberona geçtim. Aşı da yapmamız gerekiyor. Onun için geldim Nurdağ'ına. Yani merkeze geldim. Şimdi buradan hem aşı alacağım hem de bir biberon alacağım. Ufak tefek yine birkaç ilaç da alacağım. Ne olur ne olmaz hem anneye hem de o hasta olan düvemiz için. Yanımda bulundurma için biraz ilaç almam gerekiyor. 4 aydır hayvanlar neredeyse ahırda. 4 aydır hiç ilaç almadık. Şimdi biraz ufaktan stok yapmaya başlamak gerekiyor. Dişler gelmeye başladı çünkü. Nikola'nın morali bozuk. Şöyle bir septisemi aşısı yaptık. Buzağı aşısı diye de biliniyor. Bir de yerlif yapacağız. Ne olur ne olmaz. Niko. Şöyle bir dur. Hop. Tamamdır. Anneyi sağalım. Mecbur şeye, tırnak yerini orada sağacağız. Buzağı da oraya bırakırız olmadı. Orada biraz daha rahat olur. Eğer buzağı anneyi tutmazsa sıkıntı. O yüzden mecbur biberonla vereceğiz. He? Bak şimdi hayvan strese giriyor. Bak başta memede süt var. İçerisi de dolu. Ama bak memeye bırakmıyor. Şu an strese girdiği için sütünü bırakmak istemiyor. Bu tarz durumda ne yapacaksın? En fazla oksitosin yapabilirsin ama pek sağlıklı olmaz. Dur kızım dur dur dur, sakin sakin sakin. Bak meme dolu ama aşağı indirmiyor, şuraya indirmiyor. Rahatlamaya başladı. Biraz önüne yem koyduk. Onu yedi. Bunlar ama manyak gibi. Hepsi birden kafayı suluğa soktu. Açlar. Su istiyorlardı. Parmağım ağrıdı. Bak bunlar da artık bırakmaya başladı. Hayvan rahatladı. Diğer memeler de saldı.
Yani yeni doğuran hayvan sütünü salmıyorsa hayvanı rahatlatmaya bakın. Hayvana gidip de iğne yapmayla uğraşmayın. Strese daha fazla sokmayın. Önüne biraz yem koyun, su verin. Hoşuna gidecek şeyler yapın. Ne kadar oldu? Anca 1 kilo. Bugünlük karnı doyursak en azından biraz da metabolizmayı sağlasa yeter bizim için de. Oğlum bir sakin olun lan. Hey! Hey! Kafayı yediler. Baba hepsi burada ha. Tamam yeter yeter. Beklediğimden iyi çıktı. Yaklaşık 1,5 litre kadar. Umarım içer. Elimizi emmiyor. Emme refleksi yok diyebiliriz yani. Ama ağız sütünün tadını aldıktan sonra içmeye başlayabilir. Şimdi Nikola Bey'i buraya getirdim. Yaklaşık 1 litreyi bitirdi. Yarım litre kadar dibinde kaldı. Zorla içirdim o 1 litreyi de ciğerine kaçırmak istemedim. Sabaha çıkarırsa muhtemelen yaşar. Sabaha çıkarmazsa zaten çıkarmamış olacak. Neden bu şekilde diye sorarsanız benim tahminimce ağrıdan kaynaklı, yani acıdan kaynaklı emmek istemiyor. Zaten muhtemelen bağırsaklarında bir problem vardır. Sebebi niye derseniz hayvan büyük ihtimal tırdayken mide kısmına falan basmışlardır. Zaten buralara basılmış belli ama kemiklerde kırık falan yok. Ama örnek vereyim, bağırsağın midenin oralara bastıysa orada bir yaralanma olmuştur. Patlama değil de yaralanma olmuştur. Onun ağrısından dolayı da hayvan içmek istemiyor. Ağrı kesici de yaptım. Bakalım yarın eğer sağ çıkarsa muhtemelen yaşayacaktır. Burası sıcak diye buraya getirdim. Burada bıraktım. Umarım düzelir. Zaten yarın çıkarmazsa da otopsisini yaparız. Yani içini açarız. Neden öldüğünü de net olarak tespit edebilirsek ederiz. Ön kamera açsam da beni göremeyeceksiniz. Onun için bu şekilde bir hoşça kal diyeyim. Videomuz bu kadardı. Daha doğrusu bugünümüz bu kadardı. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.